Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Şeyda Öğretmen. Bugünkü yeni nesil sorumuz 7. sınıf oran orantı konusuyla ilgili. Öncelikle bir sorumuzu okuyalım. 12 öğrenci kendilerine yetecek kadar yiyecek alarak bir haftalık kamp planlamışlardır. 3 gün geçtikten sonra birkaç kişi rahatsızlanıp kamptan ayrılmışlardır. Ayrılan kişiler kendi yiyeceklerini almadan kamptan ayrılmışlardır. Yukarıda verilen konuşma diyaloglarına göre kamptan rahatsızlanarak ayrılan kaç kişi vardır? Parantez içinde de demiş ki kamptaki herkes eşit miktarda yiyecek tüketmektedir. Hemen diyaloglarımıza bakalım. Soldaki çocuk diyor ki kamptan ayrılanlardan sonra yiyecekler kaç gün yeter? Sağdaki de diyor ki planlanan günden 2 gün daha fazla kamp yapabiliriz. Şimdi bu soruyu öncelikle şöyle düşüneceğim. 12 öğrenci kamp yapmaya başladılar ve hepsi her gün eşit miktarda yiyecek tüketiyor. Mesela diyorum ki her biri 1 kilogramlık yemek tüketse günlük. O zaman ne olacak? Bunlar 12 öğrenciler. Günde 12 kilogram yemek tüketirler. Ve bunlara başlangıçta hiçbiri ayrılmadan önce planlarına göre normalde 7 gün, yani bir hafta yetecek kadar yiyecekleri varmış, değil mi? Demek ki ellerinde bulunan yiyecekler 12 çarpı 7'den 84 kilogram. Buraya kadar her şey tamam. Sonra diyor ki bize 3 gün geçtikten sonra birkaç kişi rahatsızlanıp kamptan ayrılmıştır. Şimdi 3 gün boyunca bir 12 kişiler ve 3 gün boyunca yedikleri yiyecekler var. Yani 3 gün boyunca günde 12 kilogram yiyordu 12 kişi. O zaman 36 kilogram yiyecek yenmiş. Sonrasında ellerinde başlangıçta 84 kilo yiyecek vardı. Ben 36'sını çıkardığım zaman 14'ten 6 çıktı. 8, 7'den 3 çıktı. 48 kilogram yiyecek kaldı ellerinde. Şimdi 48 kilogram ne diyor? 2 gün daha fazla kamp yapabiliriz. Şimdi normalde 7 gün kamp yapıyorlardı. 3 gün geçti aradan, 4 gün kamp süreleri kaldı. 2 gün daha fazladan yapabiliyoruz diyor. Demek ki bu ellerinde kalan 48 kilogram yiyecek bunlara 6 gün boyunca yetiyormuş. O zaman 48'i ben 6'ya bölüyorum. Günlük 8 kilogram yiyecek tüketiyorlarmış. Doğru mu?
Peki bu günlük 8 kilogram yiyecek. Her biri günde bir tane yiyecek tüketiyordu. 1 kilo yiyecek tüketiyordu. O zaman 8 kilogram yiyecek 8 kişi demektir. Kampta ayrılanlardan sonra 8 kişi kalmıştır. Kampta başta 12 kişi vardı. 8 kişi kaldıysa demek ki bu kamptan 4 kişi ayrılmıştır. Zaten bana rahatsızlanarak ayrılan kaç kişi vardı diye soruyor. Biz de cevabı 4 olarak bulduk. Yani B şıkkıydı.